Ne Olmuştu kanalına hoş geldiniz. Astronominin ve astrolojinin İstanbul'daki merkezi. Lanetli bir zamanda lanetli olayların gölgesinde kalan bir yapı. Hem iktidar çekişmeleri hem de cehalet ve yobazlıkla son bulan bir ilmi girişim. Çok büyük bilimsel gelişmelere kapı aralayacakken cehaletin yıkıntıları altında kalacak olan bir zihniyet nasıl susturuldu? Sonrasında padişahın bile karşı gelemediği cehalet nasıl galip geldi? 19 Eylül 1575'te Beyoğlu'nda ne olmuştu? 1570'li yıllarda İstanbul, Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti olarak hem siyasi hem de kültürel açıdan en önemli şehirlerden biriydi. Sultan Murad'ın hüküm sürdüğü dönemde şehir kozmopolit yapısıyla dikkat çekiyordu. Müslümanlar, Rumlar, Ermeniler, Yahudiler ve diğer farklı topluluklar bir arada yaşamaktaydı. Bu da şehri kültürel açıdan zenginleştiriyordu. Nüfus o dönemin koşullarına göre oldukça fazlaydı ve şehir hızlı bir şekilde büyümeye devam ediyordu. İstanbul coğrafi konumu sayesinde Doğu ile Batı arasındaki ticaret yollarının kesişim noktasında bulunuyordu. Şehir, ipek, baharat, halı, mücevher ve diğer lüks malların ticaretinin merkeziydi. Osmanlı'nın geniş topraklara hükmetmesi İstanbul'un zengin bir ticaret ağı kurmasını sağlamıştı. Limanları tüccarlar ve gemilerle doluydu. Şehir Süleymaniye Camii gibi büyük ve görkemli yapılarla süslenmişti. Mimar Sinan gibi büyük mimarların eserleri şehri süslemekteydi. Bu dönemde camiler, medreseler, kervansaraylar ve diğer kamu binaları şehre görkem katıyordu. İstanbul hem İslami hem de Bizans mirasının izlerini taşıyan eşsiz bir mimari yapıya sahipti. 16. yüzyılın sonlarına doğru Osmanlı İmparatorluğu bilim, sanat ve edebiyat alanında önemli gelişmelere tanıklık ediyordu. İstanbul devrin en önemli bilim merkezlerinden biri haline gelmişti. Bu dönemde Takiyüddin gibi astronomlar, bilim adamları ve düşünürler hem İslam dünyasından hem de batıdan etkilenerek İstanbul'u bir entelektüel merkez haline getirmişti. Takiyüddin'in İstanbul Rasathanesi de bu bilimsel gelişmelerin önemli bir parçasıydı.
Dini otoriteler toplum üzerinde büyük bir etkisi olan güçlü kurumlardı. Din ve bilim arasındaki denge hassastı ve zaman zaman çatışmalara neden olabiliyordu. Rasathanenin yıkılmasına neden olan olaylar da aslında bu dini ve bilimsel otoriteler arasındaki çatışmanın bir yansımasıydı. 1570'lerde Osmanlı İmparatorluğu Venedik ve diğer Avrupa güçleriyle çeşitli deniz savaşlarına giriyordu. Kıbrıs'ın fethi gibi büyük askeri başarılar bu döneme damgasını vurmuştu. Aynı zamanda Osmanlı, Avusturya ve İran ile de sınır çatışmaları yaşıyordu. 16. yüzyılda hem görkemli hem de karmaşık bir şehir olan İstanbul, Osmanlı İmparatorluğu'nun merkezinde yer alıyor ve aynı zamanda bilim, ticaret ve kültür açısından önemli bir rol oynuyordu. İstanbul Rasathanesi'nin yapılış süreci Osmanlı İmparatorluğu'nun bilimsel gelişmelere olan ilgisinin bir yansıması olarak oldukça dikkat çekicidir. 1570'li yıllarda kurulan bu rasathane dönemin önemli astronomlarından Takiyüddin'in önderliğinde inşa edilmişti. Takiyüddin Mısır'da yetişmiş bir bilim insanıydı ve dönemin en ileri astronomlarından biri olarak tanınıyordu. Astronomi, matematik ve mühendislik alanlarında derin bilgiye sahipti. Sultan 3. Murad'ın himayesine girerek Osmanlı Sarayı'nda görev aldı. Bu süreçte Takiyüddin, Osmanlı devlet adamlarına ve padişaha bilimsel çalışmalarını sunarak Osmanlı'nın astronomiye olan ilgisini arttırdı. Takiyüddin, Avrupa'da benzer astronomi merkezlerinin olduğunu ve bunların bilimsel gelişmelere katkı sağladığını biliyordu. Bu doğrultuda Osmanlı'da da modern bir rasathane kurmanın gerekliliğini dile getirdi. Aynı dönemde batıdaki Tycho Brahe'nin Uraniborg Rasathanesi astronomi bilimi açısından devrim niteliğindeydi. Takiyüddin, Osmanlı'nın da bu alanda geri kalmaması gerektiğini vurguladı. Osmanlı'nın güçlü devlet adamlarından Sokollu Mehmet Paşa, Takiyüddin'in projelerine destek veren isimlerden biriydi. Paşa, rasathanenin kurulması için gereken maddi desteği sağladı ve bu projeyi bizzat himaye etti. Sokollu Mehmet Paşa'nın desteği olmadan rasathanenin inşası mümkün olmayabilirdi. Paşa'nın Osmanlı'da bilimsel gelişmelere verdiği önem bu süreci hızlandırmıştı. İstanbul Rasathanesi Tophane sırtlarında inşa edilmeye başlandı. Konumu gökyüzü gözlemleri için oldukça uygun bir yerdeydi. İnşaat süreci oldukça hızlı ilerledi ve kısa sürede tamamlandı. Takiyüddin, rasathanenin inşasında dönemin en gelişmiş astronomi aletlerini ve tekniklerini kullanmaya özen gösterdi. Bu dönemde Avrupa'da kullanılan astronomi aletleriyle karşılaştırılabilir seviyede gelişmiş cihazlar rasathanede bulunuyordu. Rasathane 19 Eylül 1575'te faaliyete geçer geçmez Takiyüddin ve ekibi tarafından aktif olarak kullanılmaya başlandı.
Takiyüddin, rasathanede yıldızların ve gök cisimlerinin hareketlerini inceleyerek Osmanlı'nın astronomi alanındaki çalışmalarına önemli katkılar sağladı. 1577'de gökyüzünde ortaya çıkan büyük bir kuyruklu yıldız halk ve dini otoriteler arasında büyük bir korkuya neden oldu. Takiyüddin bu kuyruklu yıldızı bilimsel bir olay olarak incelerken birçok dini otorite bu olayı felaketlerin habercisi olarak gördü. Dönemin önde gelen dini figürlerinden Molla Kadızade Ahmet Efendi, rasathanenin ilahi düzeni bozduğunu iddia ederek padişaha bu kurumun yıkılması gerektiğini söyledi. Bu süreç sonunda Sultan 3. Murat dini otoritelerin baskılarına boyun eğmek zorunda kaldı ve 1580 yılında rasathanenin yıkılmasına karar verdi. Rasathane kısa süreliğine önemli bilimsel çalışmalar yapmış olsa da bu olay nedeniyle faaliyetlerine son verdi. Osmanlı İmparatorluğu'nda bilim ve din arasındaki bu çekişme İstanbul Rasathanesi'nin sonunu hazırlayan en önemli faktörlerden biri olarak tarihe geçti. İstanbul Rasathanesi Osmanlı İmparatorluğu'nun bilimsel gelişmelere olan ilgisinin sembollerinden biriydi. Ancak dini ve siyasi etkilerle yıkılması Osmanlı'nın bilimsel ilerlemelerinin kesintiye uğramasına neden oldu. Rasathane kısa süren varlığıyla bilimsel açıdan önemli bir katkı sağlasa da toplumsal ve dini dinamiklerin etkisiyle tarih sahnesinden silindi. Bu olay Osmanlı İmparatorluğu'nun duraklama ve gelişen dünyaya ayak uyduramama nedenlerinden biri olarak tarihteki yerini aldı ve ileriki yıllarda Osmanlı'daki tutucu zihniyetin sembolü oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.